Üçüncü.
Aa, okula gitmek için daha yirmi dört saatimiz var.
Eğlence dolu yirmi dört saat.
Peki sence ne yapalım?
Basket oynayalım mı?
Hayır, çok sıkıcı.
Su savaşı?
Hayır, o da sıkıcı. Üstelik ıslak. Hmm.
Hmm.
Buldum. Oynayacağımız oyunun adı Yakar Top.
Yakar top.
Zar at. Sonra da... Ah, kimi kandırıyoruz ki? Bu da çok sıkıcı. Neden bütün oyunların hepsi çok sıkıcı?
Hmm.
Darwin, belki de sorun oyunlarda değil. Belki de biz birbirimizden sıkıldık.
Hayır, öyle söyleme. Bu doğru değil.
Ama öyle Darwin, öyle olduğunu sen de biliyorsun. Bunu bir an önce kabul etmemiz herkes için çok iyi olacak.
Yani ne demeye çalışıyorsun? Artık benimle zaman geçirmek istemiyor musun?
Hayır, öyle demek istemedim. Ben sadece hayatımızın biraz monotonlaştığını söylemek istiyorum.
Peki o zaman ne yapacağız?
Hmm. Buldum.
Karınca mı olacağız?
Hayır, kendimize üçüncü bir arkadaş bulacağız.
Üçüncü bir arkadaş mı?
Hı hı.
Bu biraz tuhaf değil mi? Ne dersin?
Ancak bize tuhaf gelirse tuhaf olur. Sence bu tuhaf mı?
Sence değilse bence de değil.
Pekala, o zaman kendimize bir arkadaş bulalım.
Kurabiyem.
Okulda bir sürü insan var. Tek yapmamız gereken birini kendimize arkadaş olarak seçmek.
Ona ne dersin?
Sanırım hayır.
William?
Ee, bilemiyorum. O da biraz ürkütücü.
Ürkütücü.
<laughs>
<laughs> C E
Merhaba Joe.
C E.
<laughs> Bizimle oynar mısın?
Evet. Baksanıza. Siz bunu biliyor musunuz? <laughs>
<laughs>
Aa, ha ha ha. Ha ha ha.
Ha, durun durun. Ha, bir de şu var. <laughs>
Harika.
Başka şeyler de yapabilirim.
Ne? Ne gördünüz mü? Kendime takıldım.
Ne dersin?
Şey, tek numarası bu galiba.
Evet, hadi gidelim.
Şey Joe, e, biz sana haber veririz.
Hey, son bir şey daha var. Hazır mısınız? Oh.
Pekala, bu yumruk oyununu nasıl oynayacağız?
Çok kolay. Herkes birbirine arkadaşça yumruklar atacak. Bak işte şöyle. Oh!
Senin sıran geçti. Şimdi sıra bende.
Oh! Ah, arkadaş bulmak sandığımızdan daha zor işmiş.
Hey, üçüncü bir arkadaş aradığınızı duydum.
Evet ama bu iş biraz...
Durun, bakın artık ben varım.
Şey Leslie, bu aslında o kadar da...
Ee, öğle yemeğinde ne var? Et buğulama mı? Ben de geliyorum.
Biz pizza yiyeceğiz.
Hadi birlikte oturalım. Ama ben aranıza oturacağım. Bu çok eğlenceli. Bundan sonra artık her şeyi birlikte yapabiliriz. Sonsuza kadar.
Oh, sanırım izimizi kaybettirdik.
Arkadaş bulmak ne kadar zor bir şeymiş.
Evet. Bizim bir arkadaştan beklediğimiz tam olarak ne?
Bir kere bizi kabadayı çocuklardan korumak için atletik yapılı olmalı. Zengin olması gerekiyor ki oyuncaklarıyla oynayabilelim. Bir de renkli bir kişiliği ve iyi bir dinleyici olması gerekiyor. Öyle değil mi?
Şey arkadaşlar, istemeden size kulak misafiri oldum da. E sanırım bugün sizin şanslı gününüz ha? E, atletik mi demiştiniz siz? Buyurun o zaman. Yoksa zengin miydi? Buyurun. Renkli bir kişilik mi? İşte size renkli bir kişilik.
Ay canına.
Vay canına.
İsterseniz sizin üçüncü arkadaşınız olabilirim.
Gerçekten mi?
Hı hı. yirmi dolara tabii.
Ne?
Düşünmeniz için size bir dakika veriyorum.
Ben bu konuda biraz kararsızım Darwin.
Ama aradığımız bütün özelliklere sahip. O mükemmel biri.
Aa, o zaman kişi başına on dolar düşüyor.
Evet, öyle. Bana on dolar borç verir misin?
Pekala.
Harika! Hey, bu çok eğlenceli olacak.
Hey, beni de bekleyin arkadaşlar.
<laughs> Ve sonra Tobias, sen öylesin biliyorum ama peki ya ben dedi ve herkes güldü. <laughs>
Sonra ben de dedim ki...
Ha evet, sonra Tobias harika bir hareket daha yaptı. Böyle ellerini arkadan birleştirdi ve merhaba ben benim dedi ve herkes güldü. <laughs> O gerçekten çok harika biri.
Evet, fena değil ama...
Ne demek fena değil. O muhteşem biri.
Sanki bütün hayatı boyunca onunla oynadı.
Oynamış olabilirim. Sanki onu hep tanıyormuşum gibi hissediyorum.
Gumball.
Özür dilerim. Çatalımdan fırlayıverdi. Her neyse. Bugün başıma çok komik bir olay geldi. Tam sınıfa girmek üzereydim ki...
<laughs> Bu harika, şu Tobias denen çocuktan biraz daha bahsetsene.
Ih!
Şimdi herkes en yakın arkadaşıyla eşleşsin. Oynayacağımız oyunun adı Arkadaşına Güven.
Harika. Nihayet Darwin'le biraz zaman geçirebilirim.
Darwin!
Merhaba Gumball. Tobias da tam bana yeni bilgisayar oyunlarından söz ediyordu.
Evet evet, adı Z-Station. Henüz piyasaya çıkmadı.
Hadi bu gece oynayalım. Sen de kalabilir miyiz?
Tabii ki bu gece bende kalabilirsiniz. yirmi dolara.
on dolar. Ben gelmiyorum.
Gelmiyor musun?
Hayır. Ben de bu gece en yakın arkadaşımda kalacağım. Alex.
Alan.
Alan. Bütün gece yakar top oynayacağız, tamam mı?
Öyle mi?
Öyle mi?
Evet. Ve bu eminim bir sürü saçma bilgisayar oyunundan çok daha eğlenceli.
Harika. Görünüşe bakılırsa herkesin keyfi yerinde. Sonra görüşürüz. Aa, on dolar borç alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bekle beni Tobias.
Aa, hadi Adrian, at şu zarları. At artık şunları.
Ha, tamam, benim ellerim yok.
Of, pekala, ben senin yerine atarım. Altı. Pekala, bir kart seç.
Ama benim hala elim yok.
Aa, neden her şeyi ben yapmak zorundayım?
Bunu yapmak istediğine emin misin? Yani biz şimdiye kadar hiç oyun oynamadık ve birdenbire ben size gece kalmaya geldim.
Sana fikrini soran oldu mu Alfred?
Hiç olmazsa annemi arayabilir miyim?
Arayabilirsin.
Ama hala elim yok.
Numara!
<laughs> Hazır ol, şimdi hayatının en eğlenceli günü geliyor.
Ve sadece on dolara.
Yakala!
Aa!
Ne yapıyorsun?
Benim ellerim yok.
Ah,
Artık bana neler olduğunu söyleyecek misin?
ah Arthur. Ben kimi kandırıyorum ki? Aslında bütün bu oyunlardan hiç zevk almıyorum. Aklım fikrim Darwin'de.
O zaman ona git.
Ha?
En yakın arkadaşın zengin, atletik yapılı, renkli kişilikli ve iyi bir dinleyici olan biriyle bilgisayar oyunu oynamak üzere. Bir daha asla seninle kartopu oynamayacak.
Onlar sonsuza kadar en yakın arkadaş olacak. Ben tarih olacağım. En yakın arkadaşımı geri kazanmalıyım. Ah, ama bunun için çok geç.
Konu dostluksa hiçbir şey için geç değildir.
Doğru. Seni asla unutmayacağım Adam. Andrew. Alice. Hey, bana bisikletini ödünç verir misin lütfen? En yakın arkadaşımı kaybetmek üzereyim.
Tamam. elli dolar.
Eh, yirmi dolar.
yetmiş dolar.
Oh. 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 Çekil yolumdan.
Çekilemem.
Çekil yolumdan.
Ben bir duvarım.
E Martin, bu gürültü patırtı da ne böyle?
Oh. Oh, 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 oh.
Hey, oradan geçemezsin.
Vaktim yok. Keşke o adamı dinleseydim.
Sanki bir şey eksik gibi.
Bir şey mi eksik? Ne gibi?
Boş ver. Unuttum gitti bile. <laughs>
Dostlukların gücü adına.
Oh. Ah, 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 ah. Ah, olamaz. Daha önümde çok uzun bir yol var. Ah, ah, bütün bunlar o karınca yüzünden başıma geldi. Ve tabii Darwin'in kurabiyesi yüzünden. Hepsi onların suçu. Bana bakın, ben üçüncü karıncayım. Ah, nihayet tepeye ulaştım. Oh, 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 hayır. Oh, ah. Dayan dostum, geliyorum. Dayan. Oh, oh, ya, oh. Oh. Darwin nerede? Arkadaşıma ne yaptın?
Ee, Darwin bahçede. Ee, yani sanırım.
Gumball.
Darwin dışarıdayım.
Ah.
No, Tobias'la bilgisayar oyunu oynamayı planladığına inanamıyorum.
Ama sen de başkasıyla yakar topu oynadın.
Oynadım ama hiç zevkli değildi. Üstelik Adam benim arkadaşım bile değil.
Alec. Dost muyuz?
Sonsuza kadar.
Evet.
Hey!
<laughs>
Çocuklar baksanıza, üçüncü kumandayı takabilir miyim acaba?
Hayır.
Hayır.
Kazak.
Neden bizi çağırıyor? Bir şey yapmadık öyle değil mi?
Bilmiyorum. Bakayım vicdanında bir şey var mı? Hayır. Vicdanın gayet rahat. Ne istiyor bilmiyorum. Biz iyi insanlarız.
Biliyorsun ne yaparsak yapalım bize hep sert davranır.
Ah, bunu bana bırak. Evet, evet bizdik. Ama yargılamadan önce şunu düşün. Bilgisayar oyunları, rap müzik, televizyon, internet ve reklamlar daha zengin olabilmemiz için jenerasyonumuzun gırtlağımıza soktuğu şeyleri istememizi sağlıyor. Buradaki asıl kurban kim? Hazır başlamışken bunu bir düşün. Gerçek suçlu kim? Çürümüş toplumumuzun kurbanı kim? Bir şeyi yapan kişi mi? Yapılmasına izin veren kişi mi?
Ben sizi çağırdım çünkü Sera'ya okulu gezdirmenizi isteyecektim.
Ah, olamaz dostum. Az önce bulduğum en iyi mazeret materyallerini kullandım. Burası beden dersinde saklandığımız kütüphane. Burası da kütüphanede olmamız gerekirken saklandığımız beden salonu.
Endişelenme, çok yakında alışırsın.
Endişeli değilim ki. Bunu da nereden çıkardın?
Külahının altı damlıyor.
Sizin şöhretinizle endişeli olmam da normal ama.
Şöhret mi dedin?
Evet. Eski okulumdaki bütün kızlar sizin ne kadar sert olduğunuzu anlatırdı.
Sahi mi?
Başka ne derlerdi?
Her şey e, çok cesur olduğunuzu, e, ilginç maceralar yaşadığınızı ve her zaman zirvede olduğunuzu söylerlerdi.
Hmm. Evet.
E, kurallara saygı duymadığınızı da ayrıca...
Evet.
Ha, bu yalanı yaşamak ne kadar hoşuma gitse de şu anda sana kesinlikle sert olmadığımızı söylemem bizi daha sonra dışlanmaktan kurtaracaktır Sarah.
Evet, bazı et kafalar sert olduğumuzu söylediğimizi duyunca daha sonra gelip canımızı okuyor. Teşekkür ederim. Turumuza geri dönelim. Burası yemek yiyebileceğin kafeterya ve ayrıca fare dövüşlerini görebileceğin.
En güzeli hangisi dersin? Yağmurdan sonra güneş açması mı? Yoksa yeni yağmış kara ayak basmak mı?
Demek sert olduğunuzu düşünüyorsunuz.
Bize mi dedi?
Evet, sen ne sanmıştın?
Bilmiyorum, her yerde insanlar var. Siz de kimsiniz şimdi?
E, Carlton ve Troy eski okulumdan gelmişler.
Bakalım gerçekte ne kadar sertsiniz çocuklar.
Uzak dur Carlton, neyle uğraştığını bilmiyorsun.
Sert değilizin hangi kısmını anlamadın acaba?
Eğer o kadar sertseniz, o halde bu hareketim konusunda ne yapacaksınız bakalım?
E, değiliz dedik ya. Kesinlikle hiçbir şey.
Kapışmak istiyor musun gibi geldi cüce.
Nasıl bir filmde yaşıyorsun bilmiyorum ama içinde olmak istemiyorum.
İşte böyle, çirkinleşmeden önce uzayın bakalım buradan.
Şu anda bacaklarımızla ne yapıyoruz sence?
Çocuklar, onları böyle kışkırtmanız çok...
Ah, ortalığı karıştıran sendin.
Dikkatli olmanız gerek. Babaları çok önemli bir adamdır ve onlara karşı çıkan insanlara kibar davranmazlar.
Onlara hiçbir şey yapmayan insanlara nasıl davranıyorlar?
Bunu öğrenmek için biraz geç.
Bunu kaç kez söylememiz gerekecek? Bu hikayede yer almak istemiyoruz.
<laughs> Siz gerçekten delisiniz.
Hayır genç bayan, deli olan sensin. Kaldırımın öbür tarafından yürü lütfen. Hayatımız boyunca da tam bu mesafede kal.
Ee, onlarla kapışacak mısınız? E, çünkü arayıp e, yeri, zamanı ve catering'i ayarladım.
Ah, buna daha fazla dayanamayacağım.
E, seyirciyi de buldum. Yaralanma olursa diye ambulans bile...
Ay, kısa şort.
Yine ne var?
Adım Bay Crease. Richwood Lisesi'nde öğretmenim ve dün öğrencilerimden bazılarıyla sorunlar yaşadığınızı öğrendim.
Evet, çok haklısınız. Önümüze çıkıp bizimle kapışmak istediler.
Evet, şunu söylemek isterim ki eğer bu durum bir daha tekrarlanırsa... Siz kaybedersiniz, onlar kazanır. Siz tabii olursunuz, onlar böyle olur. Oo, sorun nedir sizi korkak küçük domuzlar?
Aa, evet. Sen bize bağıran bir yetişkinsin ve devam edersen polisi arayacağım.
Tam sizin gibi korkaklardan beklediğim bir davranış. Oo, şimdi sert kimmiş acaba?
Ee, sanırım sen.
Bu doğru. La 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 e e e e.
Arkadan kaçalım.
I e la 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 la.
En kötüsü ne biliyor musun? Bu adam öğretmen.
Hayır dostum, en kötüsü iki kaza olması ve ikisini de giymiyor olması. Bunlar nereden geldiler dersin? Tuhaf görünüyorlar.
Çocuklar arkanıza bakın.
Ah, yine ne istiyor?
Seni duyamıyoruz.
Hayır hayır orada kal. Sadece yüksek sesle konuş.
Arkanıza bakın.
Demek bizden daha sert olduğunuzu söyleyerek dolaşabileceğinizi sandınız siniri bozucu derecede ezik serseriler sizi.
Ah, tamam dostum. Öncelikle öyle olmalı. İkincisi, bunu nereden biliyorsunuz? Daha, daha iki dakika oldu.
Bize bunu Sera söyledi. Yarın saat dörtte canınızı okuyacağız yer mantarları.
Hayır. Bu olmayacak çünkü sizinle hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Eğer gelmezseniz babama okulunuzu yıkıp üzerine golf sahası yapmasını söylemek zorunda kalacağım ne yazık ki yer cüceleri.
La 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 la, dinlemiyorum, umurumda değil, gidin buradan. Bu da ne? Anında gittiler.
Hayır, sadece ağaca çıktılar.
Ve yarın saat dörtte kapışmamız gerektiğini yoksa zengin babalarının okulu yıkıp golf sahası yapacağını söylediler. Doğruyu söylemem gerekirse bu hayatım boyunca duyduğum en saçma şey.
Hmm. Tek söyleyebileceğim şu. Yarın saat dörtte bir kapışma olacaksa muhtemelen ofisimde gözlerimi kapatarak yüksek sesle müzik dinliyor olacağım.
Bize onlarla kapışmamızı mı söylüyorsun?
Hayır, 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 hayır. Hiçbir eğitmen böyle bir şey yapmaz. Bir düşünsenize. Arkadaşlarınız size eğitim vermek için çabalayan bunca insan. Onlar için kapışmamalısınız.
Sanırım bunu komuta merkezine bildirmeliyiz.
Ah, kavga etmek asla iyi değildir. Ama diyelim ki kollarını bu şekilde boynunuza doladı. Kötü bir noktaya basmış olabilir ama çevre avantajını kullanmalısınız. Oo, bakın burada ne var? Ayakkabısı. Bunu alabilirsiniz. Çoğu kimse bu kadar kolay olduğunu tahmin etmez. Odanın ortasına atarsanız alacaktır çünkü birçok kişi ayakkabısını geri ister. Aa, biliyorsunuz.
Bugün kimyasal bir sızıntı falan mı var? Çünkü şu anda herkes tam bir kaçık gibi davranıyor.
Bir hile de şu, ayakkabıların çoğu opaktır. Böylece gözünü kapamak için kullanabilirsiniz. Avantajı kullanın. Onu döndürün ve onu kendi ayakkabısıyla yenin. Bang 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 bang. Bim bom bim bom.
Anlamıyorum. Bugün insanların nesi var?
Bilmiyorum. Öğretmenler çıldırmış. Sera durumu kötüleştiriyor ve o hala burada.
La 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 la
İşe girersek ne olacağını biliyorum. Kapışacağız. Kaybediyormuşuz gibi görünecek ama yüreklerimiz sayesinde kazanacağız. Kazaklık çocuklar bize saygı duyacak ve çak yaparak mutlu bir gülümseme pozuyla ekran kararacak.
Biliyor musun, vazgeçip başımızı dertten kurtaralım derim.
Kesinlikle katılıyorum.
Gumball! Okulu kurtarmak için kendini feda edecek misin? Kahramanca bir şey olduğunu biliyorum. Ve biraz da çekici. Söyleyeceğim hiçbir şey seni durduramaz ama yine de deneyeyim dedim. Lütfen kalbini dinle, ne diyor?
O çocukları uzaklaştırma emri çıkar ve utanç içinde yaşa.
Kapışmam gerektiğini söylüyor.
Ah, Ne?
Kortta görüşürüz ezikler.
Ben bir dövüş bekliyordum. Tenis maçı değil.
Ayrıca bu çok tuhaf.
Sera'nın neden böyle olduğunu anlıyorum.
Acı çekmeye hazır olun.
Başlangıç için biraz fazla hızlıydı.
on beş sıfır.
Forehand. Evet.
<laughs> Evet.
Oh, harika. Sert vuruş.
Gumball! Kalbine inanırsan kazanırsın.
Backhand.
Ice shot.
Forehand.
Volley.
on beş sıfır, otuz sıfır, kırk sıfır. Oyun sayısı. Maç sayısı.
Çok sıkıcı, sı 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 sıkıcı.
Hmm. Ters giden bir şey var. Bir şey planlıyor.
Ama ne koç?
Bilmiyorum. Ama en iyi savunma saldırıdır. Bitirin işlerini.
Bu da ne demek şimdi?
Eğer rakibiniz koşamazsa kazanamaz da.
Ama bir sayı kaldı, kazanabileceğimizi bil...
Sen düşünme. Sadece söylediğimi yap.
Dostum bak, waffle surat. Aa, kasıma geldi.
Yapabileceğiniz hiçbir şey yok mu? Bu maçı bitiremezse hayatını yaşayamayacak.
Aa, evet yaşarım. Gayet iyi yaşarım.
Hayır, seni iyileştiremezsen ve bu maçı bitiremezsen dengeyi asla kuramazsın.
Ah, neden hiç kimse bana ne dedin, beni iyileştirebilir misin?
Evet, bu eski teknikle.
Ah, <laughs> aslında sanırım artık iyiyim.
Çok yanıldık Carlton. Gerçekten de sert çocukmuş.
Kıpırdamadan nasıl alkışlıyorlar? Ah, bitirelim artık şu işi lütfen.
Özür dilerim.
Oyun, set ve maç. Richwood Lisesi.
Herkes sussun. Bu maçı alamamış olabilirsiniz. Ama cesurdunuz. Bu yüzden size ödül değil, çok daha önemli bir şey vereceğim. Size saygımı veriyorum.
Dostum, güne gerçekten omuzlarına kazak dolayarak mı başlıyorsun? İç çamaşırı olarak da kazak mı giyiyorsun?
<laughs> <laughs> Hadi çak bakalım küçük dostum. <laughs>
Böyle biteceğini söylemiştim.